Evet sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Ee, bugün D Y K, Destekleme Yetiştirme Kurslarına öğrenci başvurusu nasıl yapılır onu birlikte öğreneceğiz. Ee, öncelikle Google'a e, eba kurs, e-kurs yazıyoruz. Ve sonra çıkan e-kurs linkine, üstteki linke tıklıyoruz. Sağ üst köşede öğrenci girişi sekmesi var. Orayı tıklayıp e-okul öğrenci girişini tıklıyoruz. Ve buradan öncelikli olarak güvenlik numarasını yazıyoruz. Daha sonra T C kimlik numarasını yazıyoruz. Öğrencinin okul numarasını yazıyoruz. Nüfus cüzdan seri numarasını yazıyoruz. Yalnız başında sıfır olan öğrencilerimiz sıfırı yazmayacak. Sadece, e, normal sıfırsız halini yazıyoruz. Buradan öğrenci işlemleri menüsüne geliyoruz sol tarafta. Kurs başvurusu işlemlerine tıklıyoruz. Şimdi burada önemli olan arkadaşlar, e, ders var. altı tane ders açıldı. Öğretmen seçimi yapıyoruz. Mesela sıradan herhangi bir öğretmenimizi seçelim. Sonra dersi kurs listesine ekle sekmesine tıklıyoruz.
Bütün dersler için bunu yapıyoruz.
Şimdi bütün dersler için tek tek yapmamız lazım. Öğretmenleri seçtikten sonra hepsini bir anda yapayım olmuyor. Tek tek seçmemiz lazım.
Bu sayının altı olması lazım.
Ee, ve bu sayının altı olması lazım. Ve ayrıyeten bir kaydet butonu yok. Siz öğretmeni seçip dersi kurs listesine ekle dediğiniz zaman otomatik olarak eklenmiş oluyor. Hepinize kolay gelsin.